Hepinize merhaba. Sedat Peker intihar ediyor. Evet, manşet bu. Bugünkü manşet bu. Çünkü yayınladığı 9. videoda çok artık belli ki müthiş bir plan içerisine girmiş durumda. Haftalardır Türkiye gündemini uzun yıllardan beri, neredeyse 20 yıldan beri AK Parti hükümetinin dışında hiçbir kimse, hiçbir mekanizma Türkiye gündemini belirleyemiyordu. Ama haftalardır artık Türkiye Sedat Peker'in belirlediği gündemle bu pazar saat 7.30'da acaba neyle uyanacağız? Hangi şok dalgalanmasıyla bu ülke sallanacak? Yine kimler susacak ve yine kimler ne konuşacak merakıyla bir haftayı aralıksız bu şekilde sürdürüyoruz. Dedim tüm zamanların en popüler ismi oldu Sedat Peker. Organize suç örgütü lideri olarak kayıtlara geçmiş. Evet ve daha sonra karısının iç çamaşırına saklanan bir pislik, bir edepsiz olarak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tarafından da damgalanmış. Mafya damgası da var kendisinde. Fakat haftalardır, haftalardır Sedat Peker Türkiye'ye çok ciddi anlamda bir şok yaşatıyor. Nasıl bir şok yaşatıyor? Öncelikle unutulan özgür basın duygusunu yeniden tetiklemeye vesile oldu Sedat Peker. Bu gerçeği kimse inkar edemez. Uzun zamandan beri susan basın birkaç videodan sonra yavaş yavaş konuşmaya başladılar. Yavaş yavaş sorgulamaya başladılar. Basın ve medya grubu kendi içinde rahatsızlık duymaya da başladı. Çünkü medyanın bir bölümü, yani yandaş medya denilen bölüm diğer medyacıların konuşuyor olmasından da artık kendi konforlarının bozulacağından, o medya içindeki rant çetesinin dağılacağına dair endişelerinden dolayı da korkmaya, ürkmeye başladılar. Ancak herhangi bir atak da yapamıyorlar. Başta kendini mimlemekte hiçbir sakınca görmeyen Abdülkadir Selvi gibi. Abdülkadir Selvi'ye karşı benim bugüne kadar aslında çok da fazla bir ön yargım yoktu. Ne zaman ki avukatlığa bürünüp de Binali Yıldırım'ın açıklamasına karşı Erkan Yıldırım'ın Venezuela'ya gidişindeki o muammayı normalleştirmeye çalışması hareketinden sonra Abdülkadir Selvi kişisel olarak benim gözümde de düşmüş oldu. Bu Sedat Peker'in iddialarının doğruluğu ya da yanlışlığı o bizim karar vereceğimiz bir şey değil. Biz sadece kafamız karışıyor.
Bunların araştırılmamış olması, araştırılmıyor olması, akıllara zarar veren ve ciddi anlamda toplumsal paniğe neden olan, devletin ve siyasetin itibarını zedeleyen bu müthiş iddiaların karşısında iktidarın susması, gerekli önlemlerin alınmaması, mecliste araştırma komisyonlarının kurulmasına karşı engel konulmalar gibi bir sürü sebep bizleri, yani vatandaş olarak bizleri bir hayli ürkütüyor, bir hayli ya doğruysa Sedat'ın söyledikleri pozisyonuna getiriyor. Sedat Peker 9 tane video yayınladı. Tabii arada hani bir iki kişiyi de yakma videoları, o kısa videolar biliyorsunuz, Özışık kardeşlerin videosunu, telefon görüşmesini, işte en son Ekşioğlu'nun yayınladığı videosunu saymazsak 9 tane videoyla Türkiye'ye damgasını vurdu. Ama nasıl bir damgadır bu? Bu damganın bedelini bizler nasıl ödeyeceğiz toplum olarak? Bunu hep beraber yakın zamanda artık görmeye başlayacağız. Her şey 14 Haziran'a kilitlendi. Biden-Erdoğan görüşmesinin ardından yine gözler Sedat Peker'e çevrilecek. Çünkü Tayyip abi ile helalleşeceğim dediği videoda bakalım yine bu ülkenin kafasının karışmasına sebep olacak neler söyleyecek. 9 tane videoda herhangi bir harekete geçilmiş bir pozisyon yok. Dolayısıyla 9 tane videonun her biri ayrı bir şok dalgası yarattı Türkiye'de aslında. Cem Yılmaz'dan çok daha komik işler de yaptı. Yoklama yapmasıyla, sülü demesiyle, derin Mehmet demesiyle ciddi bir toplumsal sempati de kazandığı gerçeğini kimse inkar edemez. Evet, 40 yaş altına yani gençlik ve Z kuşağına yönelik yapmış olduğu hitaplarla ciddi anlamda toplumsal sempatiyi kazandı. Ufak ufak onu itibarsızlaştırmaya çalışmak, özellikle iktidar kanadındaki o müthiş suskunluğun ara ara çatlak sesler çıkması, işte Sedat Peker'in söylediklerine bakmamak, hani deli saçması demek gibi ufak manevralarla, ama ciddi anlamda kimse cesaret edip de dur ulan ne yapıyorsun, o lan diyor çünkü herkese ulan diyor ama asıl lan sensin, dur ne yapıyorsun haddini bil diyen kimse yok. Neden diyen kimse yok? Tabii bu bir strateji midir? Yoksa kimse cesaret edip de aman benim de açığım çıkar korkusuyla Sedat Peker'e yaklaşamamasından, onunla çatışma içerisine girmek istemeyişlerinden mi kaynaklı? Bunu da zaman bize zaten gösterecek.
Binali İnali'ye dönüştü, gel Ali git Ali oldu ve Binali Yıldırım'ın ne olduğunu, hangi ruhsal sıkıntıda olduğunu şu anda bilmiyoruz. Kendinden emin bir tavırla hareket etmeye çalışsa da yaptığı açıklamanın çürümesi, gümrükte gönderilen ya da götürülen kitlerin ve maskelerin olmadığının ortaya çıkması, Erkan Yıldırım'a karşı 9. videoda da yine ciddi imalarla bir hareket gerçekleştirmesi Sedat Peker'in ve o kanatta da ciddi bir suskunluğun olması Binali'nin bindiği yerden inmesine sebep olacak riskleri de ortaya koydu. Mehmet Ağar bu ülkenin efsane isimlerindendi. Hem pozitif efsane hem negatif efsane isimlerinden bir tanesiydi. Çünkü onun deyimiyle derin devletin başı olduğunu iddia etti Sedat Peker ve bir sürü özellikle oğlu Tolga Ağar'ın gazeteci kıza tecavüz ve sonrasında öldürülmesinde parmağı olduğuna dair söylemleri, iddialarıyla Bodrum Marina'daki çökme pozisyonlarında hatta ve hatta Süleyman Soylu'yla arasında hafif bir gerginliğin oluşmasına sebep olan bir sonuçtan sonra oradaki görevinden hem o hem oğlu Tolga Ağar istifa etti. Peki Sedat Peker niye intihar manşeti attım? Evet. Çok fazla uzun süreceğini sanmıyorum. Çünkü Sedat Peker gemileri yaktı ve Sedat Peker'in 9 videosunu analiz ettiğiniz zaman aslında adım adım intihara yönelik adımlar attığını hem beden dilinde hem ifadelerinde hem artık korkusuzca bir hareket mekanizmasıyla davranış göstermesinden dolayı hepimiz göreceğiz yakın bir zamanda. Çünkü kahraman olarak, temizlenmiş olarak ölmek istiyor. Türkiye dönüş şansının, yani bileti yaktın, yaktın bizi Sülo dediği, dönüş biletimdin sen benim dediği ve artık bu topraklarda olmamak ona bir onur acısı, bir gurur acısı yaşattığından ötürü de dikkatli gitmeye çalışıyor. Kontrollü bir psikolojiyle gitmeye çalışıyor. Kendinden emin bir şekilde gitmeye çalışıyor ve diyetler koyuyor. Önce parmaklarını, sonra bileğini, sonra da kellesini ortaya koyarak hatta ve hatta silah burada diye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yanlışım varsa çeker sıkarım kendime diyecek kadar kendini arındırma, temizleme. Ama istediğiniz kadar onun arınma ve temizlenme politikasını dinlediğiniz zaman son videosunda çok önemli bir şey dedi. Pislik miyim dedi. Eğer ben pisliksem bari dedi en alt tabakadaki pislikliyim. Siz daha pisliksiniz ulan dedi. Asıl organize suç örgütü sizlersiniz demesiyle birlikte aslında o derin ilişkilerde, o çarpık ilişkilerde özellikle kahve olayını anlatmasıyla birlikte de AK Parti'nin içinde iktidarın güçlendirilmesi, işte seçimi yeniden kazanması ile ilgili süreçte bir kuruş bile para almadan milyonlarca liralık kahveyi, yani aslında bir seçim sponsorluğu yaptığını, finanse ettiğini ortaya koydu ve buna iktidar kanadından da herhangi bir yalanlama henüz gelmedi. Oyu aldığı oy boyundan daha kısa olan Doğu Perinçek'in de bu fırsatlardan faydalanarak yine mikser görevini yapma çabasına da şahit oluyoruz. Biliyorsunuz Doğu Perinçek'in çok fazla kıblesini tespit edebileceğimiz bir adam değil. Kimi zaman Abdullah Öcalan'la ona gül verirken onu daha da ziyaret etmesiyle, işte Maoculuk yönüyle, CIA'nın, Mossad'ın vesairenin analiz uzmanı olarak, yani 80 yaşında belki muhtemelen getirmiş olduğu yaşlılık psikolojisiyle birlikte siyasetin mikser olma görevini orada yerine getirmesi veya ömrünün kalan bölümünde biraz daha popülerite kazanarak egosunu tatmin etmeye yönelik hareketlerini hep beraber izliyoruz. Namusları ve şereflerinden daha çok maaş alan gazeteciler, evet, bu konuda da Sedat Peker doğru mu söylüyor? O iddialarını ortaya koyuyor. Fakat bizler de geri zekalı bir toplum değiliz. O kalemlerin, o oynak kalemlerin, özellikle gazetelerin, televizyonların genel yayın yönetmenlerinin son 20 yıldaki değişim süreçlerine baktığınız zaman hangi modellerin o mekanizmaların başlarına geldiğinde, kalemlerin nasıl kirletildiğinde, kalem adaletinin o terazi bozukluğunu nasıl yaptığını zaten hepimiz biliyoruz. Yani bugün X bir kanalın haber bültenini izlediğiniz zaman burayı İsviçre falan zannediyoruz. Türkiye'de yaşamıyoruz ya da bir diğer kanattan da aynı pozisyonda haberler yapanlar var. O zaman da cehennemin en dibinde yaşadığımız duygularıyla maalesef haber alma hakkımız ve ülke gerçeğini görme hakkımız o maaşları namuslarından daha çok olan gazeteci, sözüm ona gazeteciler yüzünden olduğunu ve medyadaki bu kirliliğin, bu iğrençliğin tüm boyutlarını aslında Sedat Peker sergiliyor. Arkadaş dost tanımadı, yaktı hepsini. Beni yalanlamayın dedi çünkü. O kadar kendinden emin bir hazırlık yapmış ki önceden planlamış her şeyi. Yani <clears throat> bugün o FETÖ'den kaçan Tarık Toros'un YouTube'da bir videosuna, bir analiz videosuna rastladım. Tarık Toros o kadar enteresan bir psikolojiyle o analizleri yapıyor ki FETÖ'nün gazetecisi olan Tarık Toros Tamamen her şey ve herkese, yani Türkiye'ye, Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türkiye'deki insanlara, Sedat Peker'e, AK Parti'ye, bizlere, vatandaşa o kadar kin dolu ifadeleriyle ve yine ortalığı karıştırma çabalarıyla çıkıyor ki bu tür şeylere de fırsat doğuran kapılar işte açılmış oldu. Sedat Peker'in evet olumlu bir şeyi de oldu. Ne oldu? Artık insanlar konuşmak istediklerini ortaya koydular. Gazeteciler ufak ufak konuşmaya başlamıştı en başta. Şimdi herkesin ana gündemi Sedat Peker ve anlattıkları oldu. Ama bir türlü hükümetin ana gündemi haline dönüşemedi maalesef. Siyasetin ana gündemi haline dönüşemedi. Peki Sedat Peker ne dedi bu 9 videoda? Arkadaşlar hiçbir şey demedi. Hem de hiç. Sedat Peker bu 9 videonun 9'unda da söylediği şeyleri sokaktaki boyacı da biliyor, simit satan da biliyor, liseye giden öğrenci de biliyor. Hepimiz biliyoruz. Onun anlattığında enteresan olan hiçbir şey yoktu ki. Şok olmamızı gerektirecek hiçbir şey yoktu. Bu Sedat Peker söyledi diye popülarite kazanmış oldu. Çünkü kendi içlerinden bir insanın bu söylemlerle birlikte ortaya çıkması evet toplumda karşılık buldu. Bir de ağır abi pozisyonu var, mafya kimliği var, organize suç örgütü liderliği var. Yürüdüğü zaman arkasında kitleler var, arkasında hükümet vardı. Nasıl hükümet vardı? Şöyle ki biliyorsunuz AK Parti için mitingler düzenledi bu ülkede. Bu ülkede demokratik hakkını kullanmak için eylem yapmaya çalışan, ses çıkaran öğrenciler kelepçelenirken, joplar yerken, gazlar sıkılırken yasak. Ama o yasakların hepsi Sedat Peker için bertaraf edilmişti. Ne zaman? Seçim döneminde çıktı ve arkasında binlerce, on binlerce insanı sürükleyerek o AK Parti ile ilgili destek programlarını aleni bir şekilde yaptı. Çıktı, kan banyosu yaptırırım size dedi. Tehdit etti. Herkesi tehdit etti. Herkesi bir tehdit etti. Gık demedi kimse. Hiçbir şekilde. Alaaddin Çakıcı çıktı ve Alaaddin Çakıcı'nın cezaevinden çıkmasıyla o sebep bir faktördü sadece belki ama aslında Sedat Peker'in Türkiye'den kaçışı o sebebe bağlı değildi. Çünkü onun iddiasıyla Süleyman Soylu'nun yaptırdığı oyun Berat Albayrak kayasına çarpmıştı ve geri tepmişti. Dolayısıyla ona verilen, yani bana verildi diye iddia ettiği o Nisan ayına kadar bekle ve Nisan ayında itibarınla döneceksin sürecine baktığınız zaman o ara süreçte Berat Albayrak da ortadan kayboldu gitti. Demek ki olayın çok çok daha derin boyutları var. Yani derin Mehmet'ten daha derin boyutlar da var bu ülkede. Bunların araştırılması meclisin işidir, savcılıkların işidir, hukukun, adaletin işidir. Ama şu anda herhangi bir mekanizma bu harekete geçmiş gibi görünmüyor. Ardından ne dedi? Pamuk Ören grubuna yönelik bir anlatım yaptı. Yine hiçbir şey demedi. Bunu da zaten biliyorduk. Bunu da Google'a girdiğiniz zaman önceden bir takım kişiler kendilerini yırtmıştı. Ziraat Bankası'ndan şu ana kadar herhangi bir açıklama yapmadı. Demirören Grup bu parayı ödedi mi, ödemedi mi? Aydın Doğan'a çöküldü mü, çökülmedi mi? Bunların henüz daha herhangi resmi bir kanattan açıklaması yoktu. Yine ne dedi? Aslında hiçbir şey demedi. Bunların hepsini ve daha fazlasını bu toplum zaten biliyor. Ama algı politikası, algı psikolojisi o kadar iyi yönetiliyor ki bugün öğrendiğiniz, bugün yaşadığınız bir şokun üzerine yepyeni bir şok getirilip olay farklı yere saptırılıyordu. Nasıl yapılmaya çalışıldı? Ayasofya'daki Mustafa Demirkan'ın Atatürk'e hakaret içerikli konuşması aslında yeni bir algı psikolojisi yaratıp Sedat Peker gündemini düşürmekti fakat ters tepti. O da olmadı. Kimse Mustafa Demirkan'ın o söylemiyle evet herkes öfkelendi, herkes atağa kalktı. Fakat gündem değişmedi çünkü gündem Sedat Peker'in uyguladığı politikayla ilerlemeye devam ediyor. Hatta ve hatta Milliyetçi Hareket Partisi'nin efsane genel başkanı Devlet Bahçeli bile 4 gün sonra Mustafa Demirkan'a tepkisini gösterdi. O da tabandan yediği baskılardan dolayı. Herkes suskun. O kadar zincirleme birbirine girmiş kirli ilişkiler var ki işte bunların hepsini Sedat Peker tek bir cümleyle anlatıyor. Hepinizi yakarım diyor. Bu hepinizi yakarımın cümlesinin altında ve ara gaz verip de kenara koymuş, arındırmaya çalıştığı, temizleme politikasına sürüklemeye çalıştığı ve Tayyip abi dediği Cumhurbaşkanı'nın aslında birinci videodan 9. videoya kadarki tüm süreçte onun altını kazma politikası uyguladı. Yani Tayyip abi sana saygısızlık yapmayacağım. Tayyip abi mesajlarımı al ve gereğini benim lehime yap şeyine karşı, operasyonuna karşı bugüne kadar Tayyip abisinden yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ona karşı sahiplenici, himaye edici bir hareketin olmaması. Süleyman Soylu'nun halen daha görevden alınmamış olması Sedat Peker'i son derece öfkelendirmeye yetti ve 14 Haziran'a kadar yine Erdoğan'ın altını kazmaya devam edecek ve 14 Haziran'dan sonra ise son tangosunu oynayacak. Eğer o son tangoda da istediğini alamazsa kahraman olarak hayatına son vermeyi deneyecek. Çünkü orada kullandığı önemli argümanlar var. Çok önemli enstrümanlar var, yaşamsal enstrümanlar kızımın gözyaşları için diyor.
Evet ve o kafasına sıkacağı anda da kızımın gözyaşları için kızımın kahramanı olarak vatanıma ihanet etmedim, ajan değilim ve bunun karşılığında da serden geçtiler her yerdedir sloganıyla bir Sedat gider, binlerce Sedat bu ülke için halen var mesajıyla kendisine bir kahramanlık kimliği yaratarak gidecek gibi görünüyor. O şekilde okuyorum Sedat Peker'i. Çünkü bu şartlarda artık eğer hakikaten işin içinde dış güçlerin bir planı yoksa Sedat Peker'in bir daha Türkiye'ye dönmesi mümkün değildir. Ama yok, işin içinde Amerika varsa, İsrail varsa, İran varsa, Mossad varsa, CIA varsa ve hakikaten bu adam onların adamıysa o zaman işler tabii ki değişecek ama bu sefer de siyasette önemli intiharlar gerçekleşebilir. Çünkü Sedat Peker belli ki şu ana kadar 9 videoda konuşmadı arkadaşlar. Hiçbir şey söylemedi. Sadece sopa gösterdi. Sadece imalar yaptı. Sadece tehditlerde bulundu. İşte yok belediye başkanlarının derneklerle paraları nasıl hiç ettiğini falan. Bunu herkes biliyor zaten. Yani bu ülkede iktidara mensup ne kadar ahlaksız belediye başkanı olduğunu birçoğumuz biliyoruz zaten. Temizler onun deyimiyle baş üstüne tabii ki. Onlar başımızın üstünde yeri vardır. Edepliler, ahlaklılar, bu ülkeyi seven belediye başkanları ayrı. Ama bu ülkede iktidar partisine mensup olduğu halde sözüm ona muhafazakar bir parti, sözüm ona Adalet Partisi olmasına rağmen bu ülkede ne kadar ahlaksız, şerefsiz, namussuz belediye başkanı olduğunu hepimiz biliyoruz. Ne kadar arıza valiler olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Ne kadar liyakatsız ve hakikaten her şeyleriyle pislik dolu, gerçek pislik dolu bürokratlar olduğunu, teneke bürokratlar olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Ne dedi ki? Hiçbir şey demedi Sedat Peker. Sedat Peker'in anlattığından daha fazlasını bu ülkedeki her vatandaş zaten biliyor. Üstelik yaşayarak biliyor. 10 bin dolar maaş olayında da yine Sedat Peker orada sağlam şovunu yaptı. Yani bana hakaret edemezsiniz, beni aşağılayamazsınız dedi. Ben 10 bin dolar vermedim dedi. Ben 10 bin dolarlardan çok daha fazla verdim. Ben çanta çanta para verdim diyor. Ama yine siyasi mekanizmada ya da hukuk mekanizmasında henüz daha bir hareket, bir karşı hareket göstermiş değildir. Yani şu an herkes topu taca atma, farklı marjinal hareketlerle gündem değiştirme gibi işlerle kafa patlatıyor ama belli ki o kadar profesyonel bir oyun oynuyor ki Sedat Peker, bunun karşısında zaten orada mesajı veriyor. Hepiniz ben tek diyor. Aslında o tek midir değil midir orada da biraz soru işaretleri var. Evet, Sedat Peker bugüne kadar hiç kimsenin bilmediği ve herkesin şok olduğu bir tabloyla çıktı karşımıza. Entelektüel bir tabloyla çıktı. Üstelik öyle Instagram sosyal medya postlarından alınmış Mevlana sözleriyle falan konuşmuyor. Adam ciddi bir sosyolojik analiz yapıyor, psikolojik analiz yapıyor, toplum danışmanlığı yapıyor. Adam yemiş, yutmuş, okumuş. Sokağı da okumuş, kitapları da okumuş, sistemi de okumuş ve dibin en dibinden gelmiş. Bugüne kadar Sedat Peker bu ülkede istediği her şeyi yapabilen gücü nereden alıyordu ve kim onu Sedat Peker haline getirdi? İşte Veli Küçükler'den tut Mehmet Ağar'lara kadar ve nihayetinde de AK Parti iktidarının koruduğu, kolladığı ve kendileri için miting verdirdikleri adamlardan bir tanesiydi. Şu an ipi çekilmiş durumda ve dolayısıyla o da karşı hamleye geçti. Ama onun karşı hamlesi Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet yapısını uluslararası arenada da kendi iç yaşam alanımız içinde de hasarlaştıran, itibarsızlaşmaya, toplumun devlete karşı güveninin sarsılması, zaten siyasi mekanizmaya toplumsal bir güvenin olmadığını hepimiz yaşıyoruz, biliyoruz. Benim de yok kişisel olarak ama devlet çok başka. Devlet kırmızı çizgimizdir. Bayrağımız, ezanımız, bunlar bizim hayat unsurlarımızdır. Fakat şu an Sedat Peker'in anlattıklarına karşı ülkede yetkili makamlarca gerçekleştirilen suskunluk toplumun çok çok derin bir üzüntü yaşamasına sebep oldu. Evet, en büyük korku toplumda şu: ya Sedat Peker haklıysa, ya söyledikleri doğruysa. Evet, işte tam bu noktada Sedat Peker'in yapmaya çalıştığı planlar arasında adam uyumuyorum diyor ve haklı, doğru söylüyor. Uyumadan, hiç durmadan planlar üzerine planlar gerçekleştirerek bu senaryoyu oynamaya devam ediyor. Ülkenin gündemini hiçbir gücün değiştirmesine de müsaade etmiyor üstelik. Yani şu anda Türkiye'de birinci sıradaki sorun ekonomik sıkıntı değil, sosyal yapıdaki bozukluk değil, yolsuzluklar değil, işte beşli çetenin ülkeyi durmadan soyması değil, uluslararası arenadaki konum değil. Şu an Türkiye'nin birinci derecedeki gündemi Sedat Peker'in bir sonraki videosunun ne zaman yayınlanacağı. İşte bu da çok tehlikeli, çok riskli sonuçlar doğuracaktır. Ve eğer ki Eğer ki bu gidişata karşı başta Sayın Cumhurbaşkanı'nın direkt müdahale etmediği takdirde toplumun kafasında oluşmuş olan bu karışıklıkları tatmin edici bir şekilde düzenlemediği, açıklamadığı takdirde İçişleri Bakanı'nın ve diğer aslında sadece bakanlıkla değil, belediye başkanları, milletvekilleri, bürokratlar, tonla sıkıntı var bu ülkede, sıkıntılı insan var. Onlarla ilgili bir düzenlemeye acil bir şekilde gidilmediği takdirde korkarım ki Türkiye'yi iyi yarınlar beklemiyor diyebiliriz. Bu sadece ekonomik açıdan değil, sosyal riskler açısından da Türkiye'yi iyi günler beklemiyor diyorum ama biz yine tüm umutlarımızı iyi günler için saklamaya devam edeceğiz. Hepiniz mutlu kalın, hoşça kalın.